Merhaba gençlik. Köklü ifadeler dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne yapmıştık daha önceki dersimizde? Ben e, kare kökte olduğu gibi küp kök, dördüncü dereceden kök, beşinci dereceden kökte de olduğu e, aynı özellikleri uygulayabiliyordum. Nasıl yani? Kök dışarısına çıkartabilmeyi yapabildiğim gibi kök dışındaki bir sayıyı kaçıncı dereceden olursa olsun onu o kökün içerisine almayı öğrenmiştim. Evet, son bu soruda kalmıştık. Bu kuralımızı da bir hatırlamış olalım deyip sorumuzu çözüp farklı bir kurala geçerek konumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Bakın seksen üzeri bir bölü dört diyor. Yani seksen üzeri bir bölü dört köklü ifadeyi rasyonel yani üslü sayı şekline taşımakta değil mi? Buradaki benim bir dediğim sayı neydi arkadaşlar? Kök içindeki sayının kuvvetiydi değil mi? Buna kuvvet diyorduk. Peki paydada olan sayımızsa kök derecesiydi değil mi? Buna da kökün derecesi diyorduk. Yani ben bu sayıyı köklü şekilde yazmaya kalkarsam dördüncü dereceden kök seksen şeklinde ifade edeceğim. Şimdi dikkat edilmesi gereken nokta şu. Az önce anlattığım, geçen hafta, geçen derslerimizde de yaptığımız şeyi söylersek seksen kök içerisinde kalmasın. Ben bunu kök dışarısına on altı çarpı beş diye düşünsem. Neden on altı çarpı beş dedim? Çünkü on altı ikinin dördüncü kuvveti ve benim kök derecem dört. Burada bir ortaklık yakaladım. O halde şöyle yazsam yeniden iki üzeri dört çarpı beş desem. Buradaki iki üzeri dördü çift dereceli oluşundan kaynaklı ikiyi dışarıya mutlak değer şeklinde çıkartıyorum. Ancak pozitif olduğundan dolayı direkt olarak iki şeklinde yazıyorum. Ve kök derecem dörttü. Geriye kalan kökten çıkartamadığım sayı yine kök içerisinde dördüncü mertebeden kök içerisinde beş olarak yazılıyor arkadaşlar. Şimdi geldim bir diğer konuma bakın. Neymiş konumuzda? Ee, yeni bir tanım geldi. O halde K büyük sıfır olmak üzere diyor. Dikkat edin, bakın kökün derecesiyle sayımızın kuvveti arasında bir ilişkilendirme olacak burada. Şöyle ki hemen bakıyorsunuz. Ben derecemi genişletme ya da daraltma işlemi yapabilirim arkadaşlar. Nasıl? Tam olarak şu. Şöyle bakın n'inci mertebeden a üzeri m sayısında hem dereceyi hem de sayının kuvvetini aynı k sayısıyla, k pozitif sayısıyla çarpabilirim. Çarpabildiğim gibi bir de istediğim takdirde orada bir bölme işlemi yapabilirim. Şöyle mi düşünelim arkadaşlar? Bakın genişletme ya da daraltma dedim ya aslında. Bunu şunun için söyledim. Ben bu sayıyı üslü ifade şeklinde yazsam a üzeri m bölü N değil midir bu? Evet. Ben bu kesri, yani rasyonel şekli getirdim ya kuvvetimi. Ben bu kesrimi K sayısıyla genişletmek istiyorum. Devamında ne olacak bu K sayısıyla genişlediği takdirde? Şuna dönüşecek değil mi? Eşittir A üzeri M K bölü şöyle M K bölü N K olmuş olacak değil mi? Peki buradaki M K N K olaylarımıza bakarsak bunu tekrar köklü sayı şekline yazacağımızda N K'ncı dereceden A üzeri M K olmuş olacak arkadaşlar. Aynı bu e, genişletmeyi yaptığınız gibi sadeleştirme işlemini de uygulayabilirsiniz. E, sadeleştirirken de hem payı hem paydayı bölme işlemini uyguluyorduk. İşte bu kuraldan dolayı ne yapabiliyormuşuz? Köklerimizin derecesini ve sayımızın kuvvetini genişletip ya da sadeleştirebiliyormuşuz. Hemen örneklerini görelim. Bakın. İkinci mertebeden köküm ikinci dereceden de, yani karekök ikinci dereceden olduğu için ikinci derecedenken altıncı dereceye gelmiş. Yani benim aslında derecem üç ile çarpıldıysa sayımın kuvveti yok desem de her ne kadar birdir. O da üç ile çarpılmalı. O halde altıncı mertebeden ya da altıncı dereceden üç üzeri üç diyeceğiz. Geldim bakın şimdi yine üçü iki ile çarpmış. Derecemiz üç iken ikiye dönüşmüş. O halde kuvvetimin de iki ile çarpılması lazım. Yani bu da beş üzeri dörde dönüştü arkadaşlar. Yine altıncı dereceden kök beş üzeri dört oldu. Şimdi bir aşağıdakine bakalım. sekizinci dereceden iki üzeri dört diyor. Bakın sekiz iken kareköke dönüşmüş, yani iki olmuş. O halde burada bir bölü dört mü uygulanmış sekize? Evet, o zaman benim kuvvetime de bölü dört uygulanmalı. O halde iki üzeri bir olacak değil mi kökümün içerisinde? Yani dört bölü dörtten iki üzeri bire dönüşmüş oldu bu kısım. Devam ettim, bakın on iki iken kökümün derecesi dörde dönüşmüş. Yani üçe bölünmüş. O halde benim kuvvetim de üçe bölünmeli. Yani yedi üzeri üç bölü üçten yedi üzeri bir olmuş oldu burada. Şimdiye kadar hep derecelerle oynadık arkadaşlar. Ne yaptık? Derecelerimizi genişlettik, sadeleştirme ya da bölmeye başladık. Şimdi sorumuz bana kökümüzün derecesini vermişti. İçerisini oradan çıkartıyordum. Peki burada bakın şu son iki soruda onları farklı renkle çözelim. Şöyle bir şey uygulayacağız. Biz istediğimiz takdirde bu sayıyı köklerini sadeleştirebiliriz arkadaşlar, değil mi? Nasıl? Buradaki kökümü sayıyı üslü şekilde yazabilirim. Bakın on bölü beş şeklinde. Peki bu sayı neye eşit olacaktır? O halde üç üzeri ikiye. İşte bakın ne kadar basit geldi. Yani peki ben sadeleştirme olarak direkt düşünseydim ne yapacaktım? Buradaki beşi beşe bölecektim. Artık kökten kurtulmuş olacaktım. Onu da böldüğüm zaman kök içerisinde sadece iki kalmış olacaktı. Yani sayımız üç üzeri ikiye direkt olarak eşit olmuş olacaktı. Bir aşağıdakine bakıyorum. Yine üslü sayı şeklinde yazarak da bu işlemi yapabilirsiniz. Dediğim gibi direkt olarak kökten kurtulabilecek şekilde de yapabilirsiniz. Burada üç var. Şöyle düşünebilirdiniz. yirmi beş üzeri üç bölü altı. Bu da yirmi beş üzeri bir bölü ikiye, yani kök yirmi beşe, o da beşe eşittir diyebilirdiniz. Ya da farklı bir renk alıyorum. Ben hem derecemi hem kuvvetimi üçe bölmek istiyorum arkadaşlar. Kuvvetimi üçe bölersem buradan bir gelir. Derecemi üçe bölersem buradan iki gelir. Yani karekök yirmi beş haline dönüşmüş olur. Bakın bir daha yazalım. Karekök yirmi beşe dönüştü. Karekök yirmi beş de kök dışarısına direkt olarak beş olarak çıkacak. Direkt gözle gördüğümüz sadeleştirmeleri mutlaka yapalım arkadaşlar. Çünkü bu ifade bize çok dereceli köklü sayılarda sıralamayı kolaylaştıracaktır. Aynı dereceye haline getirip onları sıralayacağız. Bakın örneğimizde olduğu gibi. Ve X, Y, Z tanımlamış. X, Y, Z değerlerini küçükten büyüğe sıralayınız diyor. Ama hepsinin X'i hatırlıyorsanız kareköklü sayılarda büyük olan dere, e, kök içerisi büyük olunca sayı büyük oluyordu. Küçük olunca küçük oluyordu. Ama burada ne olacak? Nasıl olacak bu işlem? Kök içerisinde bakmam için derecelerinin eşitliğini yakalamam lazım. Ama burada daha henüz benim derecelerim eşit değil. Ama ben eşitlemeyi öğrendim. Artık bunu yapabilirim bakın. iki var, üç var, altı var. Nerede toplarım? altıda toplarım. O halde hemen ne diyeceğim ben burada? altı ile toplanması için şurayı iki ile çarpmam lazım. iki ile çarpıyorum. Burası karekök olduğundan dolayı burada bir iki vardır. Burayı da üç ile çarpıyorum. Yani şu aşama, şurası bir yazsa. Evet, üç ile çarpıyorum. Şu aşamada kuvvetlerimi çarpmayı unutmuyorum arkadaşlar. Demek ki benim x dediğim sayı aslında altıncı mertebeden beş üzeri üçmüş. Y dediğim sayı altıncı mertebeden yedi üzeri ikiymiş. Ve Z dediğim sayıyı da yazalım.
Hemen Z dediğimiz sayı zaten belliydi. altıncı mertebeden kök seksen beş idi. Peki şimdi kök içlerini düzenleme yaptıktan sonra ben sıralamamı yapacağım. altıncı mertebeden beş üzeri üç dediğim şey yüz yirmi beştir. yüz yirmi beş. Yine altıncı mertebeden yedinin karesi dediğim şey kırk dokuzdur. E son z değerimiz zaten ortada belli. Şimdi buna bakarak sıralama yapın dedi. Küçükten büyüğe yapalım dedi. Küçük olan nedir arkadaşlar? Kökün derecelerinin hepsi eşit olduğuna göre kök içi küçük olan küçük, büyük olan büyük olacaktır. Yani y küçüktür, z o da küçüktür, x şeklinde sıralamamızı yapıyoruz arkadaşlar. Dedim ve geçtim. Kök elli dokuz sayısı hangi ardışık iki tam sayı arasındadır? Bakın köklü ifadelerde sıralamayı hatırlatıyor aslında bize bu soru. Bir önceki soruda bunu az buçuk bahsettik. Hemen şunu hatırlayacaksınız arkadaşlar. Bakın ardışık iki tam sayı arasında bildiğimiz hangi kökten çıkabilen sayılar arasındadır? Çok basit bir şekilde şuraya ben bir not, şek-, not gibi ifade edeyim. Oradan hemen örneğimize taşımış olalım. Bakın ben şunu yapıyorum her zaman. Kök bir, kök iki, kök üç, kök dört, kök beş, kök altı, kök yedi, devam ettim. Kök sekiz, kök dokuz. Bir tık daha devam edeceğim. Kök on, on bir, kök on iki, kök on üç, kök on dört, kök on beş, kök on altı, kök on yedi. Böyle böyle ben bunu sonsuza kadar sıralasam küçükten büyüğe doğru gitmiş olacağım arkadaşlar, değil mi? Evet, burada bir sıkıntı yok. Bakın küçükten büyüğe köklü sayılarımı sıralamış oldum. Peki kök birin değerinin bir olduğunu biliyorum. Kök iki ve kök üçü bilmiyorum. Onlar irrasyonel sayılar, kökten çıkamayan sayılar. Kök dördün değerinin iki olduğunu biliyorum. Kök beş, altı, yedi, sekiz kökten çıkamayan sayılar. Onlar irrasyonel sayılar. Ama kök dokuz, üç kökten çıkabilir. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş kök içerisindeyken irrasyoneldir. Kökten çıkamayacak ama bir sonraki dört olmuş oldu. Kök on altı dediğimiz. Şimdi dikkat. Burada dikkatinizi çekmek istiyorum. Şöyle. bir ve iki arasında olan köklü sayılar kök iki ve kök üçtür değil mi? Evet. iki ve üç arasındaki köklü sayılar kök beş, kök altı, kök yedi, kök sekizdir bakın. Sonrasında üç ve dört arasında olan sayılar kök on, kök on bir, kök on iki, kök on üç, kök on dört, kök on beş. Peki hocam ben her defasında bunu böyle yazarak mı bulacağım? Tabii ki de hayır. Çünkü kök elli dokuza kadar yazamayacağımıza göre ondan önce ve sonra kökten tam çıkabilen sayıları araştıracağız değil mi arkadaşlar? Yani kök içerisinden Kök elli dokuz hangi iki kökten çıkabilen tam sayı arasındadır bakın. elli dokuzdan sonra benim bildiğim şu an hemen aklıma gelen altmış dört var. Ama kök altmış dört var. Ondan önce gelen de sanki kırk dokuz değil miydi arkadaşlar? Kökten tam çıkabilen sayı kırk dokuz. Şimdi hangi ardışık iki tam sayı arasındadır diyor ya. Tam sayı şeklini dönüştürürsek ben bu kök elli dokuzu şöyle mi yazacağım? Kök kırk dokuz dediğim sayı yedidir. Kök altmış dört dediğim sayı sekizdir. İşte bakın yedi ve sekiz arasında olmuş oldu. Kim? Kök elli dokuz. Evet, bu yöntemle köklü sayıların hangi sayı arı, hangi iki ardışık sayı arasında olduğunu çok rahat bulabilirsiniz arkadaşlar. Devam ettim. He, bakın yine bir özellik. Aslında güzel bir özellik ve köklü sayılarda çok çok kullandığımız bir yöntem bakın. Yine kök derecesinin dışarısındaki kuvvet istediğimiz şekilde içeriye yansımaktadır arkadaşlar. Yani bakın burada da yazdığımızda ne olacak? Üslü şekile dönüştürelim bunu. A üzeri bir bölü x, bu ifadenin üzerinde y varmış. Şu tarafta da bunu değiştirelim üslü şekle. A üzeri y bölü x haline gelmeyecek mi arkadaşlar? Evet, bakın bunu üssün üssü çarpılır şeklinde düzenlersek bir bölü x çarpı y, e çarpmada paylar çarpılır paya, paydalar çarpılır paydaya yazılır. Yani a üzeri y bölü x olacaktır. Bakın ikisi birbirine eşit hale gelmiş oldu işte. Hemen bunu not olarak ispatlanmış şekliyle yine defterinize yazıyorsunuz arkadaşlar. Geldim bununla alakalı soru çözmeye. Şimdi ifadelerin eşitlerini bulunuz diyor. Tamam, çok rahat buluruz biz. Bakın iki üzeri beşinci kuvvet, üstte de beşinci kuvvet var. İstersek otuz iki yazarız değil mi? beşi ikinin kuvvetini haline dönüştürebiliriz. Yani beşinci mertebeden iki üzeri beş yazarız. Bu da dışarıya yine iki olarak çıkar. Hiç fark etmez ama yukarıda ama aşağıda bir kuvvet alınmışsa eğer ben bu ifadeyi çok rahat sadeleştirebilirim. Yine üslü ifade şeklinde yazmaya kalkarsak bakın üç üzeri bir bölü iki üzeri dörttür bu ifade. E, üstün üstü çarpılınca dört bölü ikiden yani üç üzeri iki elde etmiş olacaktım. Peki diğer türlü bakarsak ne diyeceğiz? üç üzeri dört diye içeri atabilirsiniz. <clears throat> Rengimizi değiştirelim. Şöyle yapabilirdik. Kök içerisinde üç üzeri Kök içerisinde üç üzeri dört diyebilirdik arkadaşlar. Ve üç üzeri dördün seksen bir olduğunu biliyorsunuz. E, kök seksen birde direkt olarak dışarı dokuz olarak çıkar diye de yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bakıyorum. Bakın yirmi yedinin altıncı dereceden kökü var. Bir de üzerinde iki var. Ya ben yine bu kökleri sadeleştiremez miyim derecesiyle beraber? Tabii ki sadeleştirebilirim. Bakın burası bir olsun. Burayı da ikiye bölersem üç kalacak. O halde küp kök yirmi yediyi elde etmiş olacağım. Şöyle yazalım. Küp kök yirmi yedi. Bu da üçe eşittir değil mi? yirmi yedi üçün üçüncü kuvvetiydi çünkü. Bakın karekökün karesi alınmış. Hemen bunlar gider, dışarıya sadece üç kalır. Aman ha, kökün içerisi negatif. O halde ben bu altıncı kuvveti içeriye alsam, şöyle bir ifade yazsam. Eksi dördün altıncı kuvveti, bir de bunun küp kökü. Şimdi yine küp kök tek dereceli olduğu için kök dışarısına negatif çıkabilir. Ancak burada öncelikle şu kuvvet işlemini yaptığınızda sonucun pozitif olduğunu göreceğiz değil mi? Yani eksi dördün altıncı kuvveti aynı zamanda ne olacaktır? Eksi dördün artı dördün altıncı kuvvetine. Ya da direkt olarak burada üçü yok ederseniz şöyle de söyleyebilirsiniz. üçü sonucun pozitif olduğunu zaten çıkarttık da. Şimdi üç ile altıyı sadeleştirirsem ne olacak? Kök komple ortadan kalkmış olacak. Çünkü orada bir kalıyor. altıyı sadeleştirdiğimizde iki oluyor. Bakın yine sonucun pozitif olduğunu görebiliyoruz değil mi? Eksi dördün karesi demek artı on altı demektir. Devam edersem ne diyor burada? Dördüncü kuvvet diyor. Hemen yine istersem üstü şekilde yazarım, istersem yazmam, hiç problem değil. Ama ben şuradaki iki karekök ya, orada bir iki var benim görmediğim. iki ile dördü sadeleştirmek istiyorum. Yukarıda iki kalsın, aşağıdaysa bir kalsın. Bu ifade kökten kurtulsun. Yani bir bölü yirmi yedi üzeri iki diye bırakabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz yirmi yedi yerine eksi üç üzeri eksi üçüncü kuvveti diyeceğiz değil mi? Yani üç üzeri eksi üç, bir de bunun üzerinde iki vardır. O halde burası üç üzeri eksi altıya dönüşür arkadaşlar. Hatırladık umarım üslü sayılardan. Şimdi geldim buraya, bakın. Neye dikkat etmeye çalışıyorum? on altı ve bir, iki, üç, dört, on bin sayısı var burada. Ve peki burası iki bölü, hemen yazarsak ne olacaktır?
Şöyle yapalım. Hatta hiç bunu da yazmadan öncesinde şu kuvvetle sekizi bir sadeleştirelim. Bakın burada bir kalsın. Burada sekizi sadeleştirirsek iki, sadece karekök kalmış olacak. O halde direkt olarak sayımda çıkartmış oluyorum. Yani kök içerisinde on altı bölü on bin olmuş oluyor. E, on altı dördün karesiydi. on bin dediğim sayı da yüzün karesi değil mi? E, ben buradan dört bölü <clears throat> dört bölü yüz buluyorum. Bu da sadeleştirdiğim zaman bir bölü yirmi beş olmuş oluyor arkadaşlar. Evet, bir sonraki sayfama geçiyorum. Çok güzel bir örnek var. Bakın, küp kök olduğuna göre her iki tarafın üçüncü dereceden kuvvetini almam hiçbir şeyi bozmaz arkadaşlar. Şöyle ki küp kök küpler gitsin, geriye sadece beş x artı iki eşittir üç üzeri üç, yani onu da yirmi yedi olarak yazalım bakın. Her iki tarafın kübünü aldım. O halde buradaki küp kökü sadeleştirip direkt olarak yirmi yedi elde ettim. Yani beş x eşittir yirmi beş. Buradan da x eşittir beş çıkıyor. Bakın deneyelim, gelin yerine yazalım. beşi yerine yazdığım zaman ne oluyor burası? Küp kök içerisinde beş çarpı beş artı iki eşit midir üçe sağlamasını yapıyoruz ya hani. beş ile beşi çarptım yirmi beş. Evet, kök içerisi yirmi yedi oldu. E, yirmi yedi neyin kübüdür? Tabii ki de üçün kübüdür. üç üzeri üç, bir de bunun küp kökü eşittir üç diyeceğiz. Şuradan üçler giderse evet üç eşittir üçü elde etmiş olduk. O halde x eşittir beş bizim için doğru bir çözümdür arkadaşlar. Hı hı. Aynı işlemi burada da yapabiliriz. X kaçtır diyor. Bakın ister, gözümüz ilk olarak hangisine geliyorsa, işimize hangi yol kolay geliyorsa. Şurada ben bir üslü sayı şeklinde yazsam şurayı. beş üzeri x eksi iki bölü dört eşittir. altı yüz yirmi beş de beşin dördüncü kuvvetiydi yanlış hatırlamıyor isem. O halde ne yapıyoruz bu noktada? Tabanlar eşitse üsler eşitlenir kuralını kullanıyoruz. Yani x eksi iki bölü dört dediğimiz şey dörde, x eksi iki dediğimiz şey on altıya ve buradan x eşittir on sekize denk gelecek. Ve deneyelim, bakın gerçekten de yine sağlamasını yaptığınızda x yerine on altı yazarsak dördüncü mertebeden beş üzeri x yerine on sekiz yazarsak affedersiniz dördüncü mertebeden Ne olacak? beş üzeri on altı olacak. Eşittir. altı yüz yirmi beş dediğimiz sayı beş üzeri dörttü zaten değil mi? Direkt altı yüz yirmi beş de yazabilirsiniz. Şurada bir sadeleştirme yaptığınızda beş üzeri şurası bir olacağı için artık köklü ifade kalmamış olacak. on altı yerine de dört yazıyorsunuz. Bakın beş üzeri dört eşittir beş üzeri dört elde etmiş olduk. Evet, devam edersem bir soru daha. Şimdi bakın böyle sorularda ilk işimiz kökü yalnız bırak olmalı, tamam mıdır? Kökü tek bırakıyoruz. Yani köklü ifadeyi yalnız bırakmamız lazım. O halde ilk önce eksi dördü karşıya atacağız. Sonrasında artı buradaki çarpı beş olan ifadeyi istersek kök içerisine, ki çok tavsiye ettiğim bir şey değildir, karşı tarafa göndermek daha işimizi kolaylaştıracaktır. Ne yapalım? Başlayalım bir yandan. beş kök üç x eksi iki. Şöyle olsun. üç x eksi iki dedik kök içerisinde. Evet. Eksi dördü karşıya attık. Burası on beşe dönüştü. Sonra burada bir çarpma işlemi olduğu için bu beş ile on beşi sadeleştirip burada üç elde ediyoruz. Bakın arkadaşlar sadece köklü sayı haline geldi. Yine eşitliğimizin her iki tarafının karesini alırsak buradaki kare kare kökü götürecektir. O halde burada ne olacaktır? Çift dereceli olduğu için gittiğinde burası mutlak değer üç x eksi iki olarak çıkıp eşittir dokuz diyeceğiz arkadaşlar. Bundan sonraki aşamada mutlak değer çözümünde yaptığımız işleri yapıyorsunuz. Bir artılısına bir eksilisini eşitleyeceğiz değil mi? Yani üç x eksi iki eşittir dokuz ise buradan üç x eşittir on bir, x dediğimiz sayı on bir bölü üç elde edilmiş olacak. Bir diğer çözümümüzde üç x eksi iki dediğimiz sayı eksi dokuza eşit olacak. O halde üç x eşittir. Ne olur arkadaşlar? Eksi ikiyi atarsak karşıya artı iki yani eksi yedi olacak. Buradan da x eşittir eksi yedi bölü üç elde edeceğiz. Şimdi bakın deneme yapıyorum. on bir bölü üç yazarsam ben x yerine eşitlik sağlanacak mı? Hemen deneyelim. X eşittir on bir bölü üç iken gerçekten de şurada üçler gidecek. on bir eksi ikiden dokuz, o da dışarı üç olarak çıkacak. on beş eksi dörtten on biri elde edeceğim. Bu benim için bir çözümdür. Evet. Peki eksi yedi bölü üç için bakarsak x gördüğümüz yere eksi yedi bölü üç yazdığımızda onu da şu renkle yapalım. Ne olacak? Şurada üçler yine gidecek. Eksi yedi, eksi iki daha eksi dokuz. Kök içerisinde eksi dokuz gelmiş oluyor arkadaşlar. Demek ki buradan bir çözüm gelmeyecek. Neden? Çift dereceli köklü ifadenin içerisi negatif olamazdı. O halde x eşittir eksi yedi bölü üçü çözüm olarak kabul etmeyeceğiz. X dediğimiz sayı sadece ve sadece on bir bölü üç olacaktır arkadaşlar.
Evet, bu dersimizde de burada bırakıyorum. Bir sonraki dersimizde konumuza devam ederiz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.